Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Oktay Hoca. Geldik binom konusunun Ç Ç B testine. Binom konusundan garanti bir tane soru geliyor. Tek formülü var. Defalarca söyledim. Şimdi de Ö S Y M bunları nasıl sormuş? Bunları birlikte görelim. İlk soruyla başlıyoruz arkadaşlar. İfadesinin açılımındaki x kareli terimin katsayısı x üzeri dörtlü terimin katsayısının altı katıdır demiş. Buna göre a kaçtır? Yapacağım şu arkadaşlar. Öncelikle ne? N vardı değil mi? Şu bizim n'imizdi. N sekiz. R belli mi? R belli değil. Asıl amaç zaten R'yi bulmak oluyordu. Dikkat et. O zaman diyorum ki sekizin R'lisi çarpı x üssü. Farkını alıyordum bunların. sekiz eksi R çarpı alttakinin, şöyle düzeltelim şurayı. A bölü x ikincisi eksi a bölü x değil mi? Eksi a. X'i de x üzeri eksi bir, yani üslü şekilde yazarsanız daha doğru bir sonuca ulaşmış olursunuz. Ve üstüne de ne yazıyordum? R. Değil mi? Bu ikinciyi yukarıya atıyordum. Farkını da birincinin üstüne atıyordum. Bunu dedikten sonra evet, buradaki R'yi bulacağız. Bulmamız için ne yapmam lazım? A x kare, yani x kare eşitlemem lazım. Çünkü x kareli terimin katsayısından bahsediyor. Ne yapacağım peki hocam? Bak sekiz eksi r geliyor buradan. Üstlere bak. Buradan da eksi r mi geliyor? Bunun sonucu iki oluyor değil mi? Evet, x kare eşit olacak. Buradan e, altı eşittir iki r. R buradan ne geldi arkadaşlar? üç geldi. R'yi üç olarak buldum. R'yi üç olarak bulduktan sonra devam ediyoruz. Yerine koyuyoruz bunu. Yerine koyduğumda sekizin üçlüsü, evet, çarpı çarpı arkadaşlar katsayıdan bahsettiği için bakın burada ekstradan bir katsayı gelmez ama buradan eksi a üssü r, yani eksi a üssü üç gelecek. Eksi a üssü üç gelecek. Evet. Bu ifade, bu ifade bizim neyimiz? A'mız olacak. Yani x kareli terimin katsayısı budur diyeceğiz. Devam ediyorum. Şimdi bir de n yine sekiz, R'yi bilmiyoruz. İkinci tabii başka bir R'den bahsediyorum. Bu sefer amacım x üzeri dörde ulaşmak. X üzeri dörtlü. Evet, sekizin dört R'lisi, R'lisi diyoruz. Çarpı yine x üssü sekiz eksi r ve yine eksi a x eksi bir üssü r. Bu sefer sonucu neye eşitleyeceğim? dörde eşitleyeceğim. B x üzeri dört. Buradaki b bizim katsayımız arkadaşlar. Peki sekiz eksi r Buradan da R geldi. Eşit midir dörde? Evet. iki R dört. R buradan ne çıkacaktır değerli arkadaşlar? Buradan da R'yi iki bulmuş olacağım. O zaman sekizin ikilisi çarpı yine buradan bir şey yok. Buradan da eksi A üssü R'yi de iki bulduğum için üstüne koyuyorum. İşte bu da ne olacaktır? Bizim B'miz. Peki bu katsayısına biz A dedik. X kareli terimin. X üzeri dörtlü terimin katsayısına da B dedik arkadaşlar. İfadesinin altı katıdır. O zaman sekizin üçlüsü çarpı eksi A küp eşittir sekizin ikilisi çarpı şurası direkt A karenin altı katıdır demişti. Buradan A kare buradan A kalacak. sekizin üçlüsü nedir? Hesaplayalım. sekiz, yedi, altı bölü üç, iki, bir. elli altı A geldi. Eşit midir? sekizin ikilisi sekiz, yedi bölü ikiden yirmi sekiz çarpı altı diyoruz. Sadeleştirelim değerli arkadaşlar. Şununla şunu sadeleştirdim. iki, iki A altı, A buradan üç çıktı arkadaşlar. Bir de tabii ki şurada eksimiz var. Dolayısıyla eksi üç olur cevabım arkadaşlar. Geldim iki numaralı soru. İkinci soruda ne diyor bana arkadaşlar? İfadesinin açılımındaki tüm katsayıların aritmetik ortalaması sıfır iki olduğuna göre bu açılımdaki x kareli terimin katsayısı kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Yapacağımız ne? Kaç tane terim var? E, n bizim üssümüz. Peki terim sayısını nasıl buluyorduk? N artı bir tane terim vardır mı diyorduk? Evet. O halde şunu diyebilir miyim? N artı bir terim ortalaması sıfır iki çarptığımda neyi bulurum? Katsayılar toplamını bulurum arkadaşlar. E bu da n artı bir çarpı iki bölü on yani bir bölü beş midir? E katsayılar toplamını sen bir yoldan daha bulursun. Nereden? Eğer ki x'e bir koyarsan katsayılar toplamına ulaşırsın. E bir koy. üç eksi iki bölü bir üssü n. Yani n artı bir bölü beş eşittir bir üssü n'den bir. İçler dışlar yaptım. N artı bir beş. N burada ne gelir? dört gelir arkadaşlar. Tamam. N'in dört olduğunu da bulduk. N'i dört olduğunu bulduktan sonra ne yapacağız şimdi? N'in belli dört. R'yi biliyor muyum? Hayır. üç x üzeri dört üssü üssü dört eksi r yazıyorduk hatırlayınız. Çarpı ikinci terimi yazdım. iki yani şurayı yazdım. Eksi iki çarpı x üzeri eksi üç. üç üssü r. Bunun sonucunun ne olacağını söylüyorum. Şurası dört arkadaşlar. Bu arada burası dört eksi r. Heh. Eşittir ne olacağını söylüyorum. Ax kare yani x kare. Buradan da r'ye ulaşacağım.
dördü dağıtıyorum içeri arkadaşlar. on altı eksi dört R geliyor. Tamam mı? Buradan bir de eksi üç R geliyor. Sonucu kare olacak. Yani iki. on altı iki attım bu tarafa. on dört oldu. Eşittir yedi R. R buradan iki geldi arkadaşlar. E, R'yi iki bulduysan soru bitti demektir. Artık yerine yazmam yeterli. Getirdim yerine yazdım. dördün ikilisi çarpı üç üssü dört eksi R yani iki çarpı eksi iki var burada bakın. Üstü yine R dışarıda. iki. Buradan da dördün ikilisi dört üç bölü ikiden altı dokuz dört. Ne yapar arkadaşlar bunları çarptığımda otuz altı çarpı altıdan iki yüz on altı olarak bulunur ve cevabım ne olacaktır? D seçeneği olacaktır değerli arkadaşlar. Geldim. Açılımdaki terimlerden biri mx üzeri n y üzeri üç olduğuna göre m eksi n kaçtır diye sormuş. Bakalım. Terimlerden biri bu. N'i biliyor muyum? Evet hocam. beş. R'yi biliyor muyum? Hayır. Çarpı x üssü beş eksi r çarpı çarpı eksi üç y üssü farkını al. beş eksi r farkını aldık. Eşittir m x n y üç değil mi? Önce önce e, y üçten gidelim. Şuranın üç mü olması lazım? Evet. beş eksi r üç. R buradan iki geldi. Bu kere bunu bulduk. Başka hocam x'lere bakacağız şimdi. X'te ne var? X üssü. Şurayı bir düzeltelim. Şurası R arkadaşlar. Şurası R. Değil mi? Çünkü şöyle yapıyorduk. Şu alttakini ikinciye atıyorduk. Farkını da üste yazıyorduk. Tamam mı? Unutma. E buradan biz R'yi direkt buluruz. üç diye. Şurası şurası, tamam mı? R buradan ne çıktı? üç çıktı. Tamam. Bunu bulduk. Başka hocam. Başka bir de bir de beş eksi R eşittir n midir? X'e bakar mısın? E, üçü koy. N de buradan iki geldi. Tamam. Ben n'yi de biliyorum. Tabii ki burada bizim bahsettiğimiz şu n başka. Şuradaki n farklı, tamam mı? Burada bahsettiği şu n ile bizim bahsettiğimiz n aynı şeyler değil arkadaşlar. Şimdi bunları yerine koyacağız tabii ki. N'yi biliyoruz? iki. Tamam, onunla işimiz bitti. Şimdi bizim beşin üçlüsü diyoruz. Çarpı çarpı. Buradan bir şey geliyor mu? Gelmiyor. Şuradan eksi üç üzeri üç geliyor arkadaşlar. Buradan da ne olur? Eksi iki yüz yetmiş oluyor. Eksi iki yüz yetmiş. Tamam. Bu bulduğumuz nedir? Katsayıdır arkadaşlar. M'dir yani. Şuradaki katsayı.
Çünkü biz sadece katsayıyı bulduk. Diğerlerini zaten denkleştirmiştik. beşin üçlüsü on. E buradan bir şey gelmiyor katsayı olarak. Buradan eksi üçün üçünden e, eksi yirmi yedi. Yani eksi iki yüz yetmişi de bulmuş olduk. E buradan da bakın eksi iki yüz yetmiş ve eksi iki ne olur? Eksi iki yüz yetmiş iki olur cevabım. Çünkü benden e, m eksi n'i istemiş. Adana olarak onu düzeltelim sanırım o. Dizgisel bir hata olmuş. Şimdi geldim sıradaki soruya. A B gerçel sayısının açılımı x'in kuvvetlerine göre sıralandığında sabit terimi dokuz oluyor. Ha. Peki n'i biliyor muyum? Evet. R'yi biliyor muyum? Hayır. Hemen yazıyorum. beşin R'lisi çarpı A bölü B çarpı x üzeri üç artı B bölü A, şu x kareyi yukarıya eksi iki olarak atalım. Arkadaşlar yazdık. Hı. Şöyle mi? Peki. Şöyle arkadaşlar. Üstüne ne yazıyorduk? Şuraya beş eksi R yazıyorduk. Şuraya da R yazıyorduk değil mi? Evet. Tamam. Bu ne eşit olacak biliyor musun? Sabit terim. E, sabit terim demek x üzeri sıfırlı terim demek değil midir? A x üzeri sıfır diyorum. Burada R'yi bulman için sıfıra eşitleyeceğiz. Alacaksın üç çarpı beş eksi R eksi iki R eşit midir sıfıra? Buradan arkadaşlar on beş eksi beş R sıfır, R'yi üç bulursun. R'yi üç buldun, getir yerine koy, soru bitsin. beşin üçlüsü çarpı A bölü B üssü beş eksi R, yani üç koyarsam iki çarpı B bölü A üssü üç dokuz oluyormuş arkadaşlar. Bakın A dediğim şey dokuz burada. Çünkü direkt dokuza eşit olduğunu söylüyor soru. Buradan beşin üçlüsü ondur. Şuranın işlemini yaptığında da aşağıda bir tane A, yukarıda da B kalıyor. Evet, şurası on. B bölü A nedir? dokuz bölü on. B bölü A nedir? dokuz bölü on. Soru ne istiyor? A bölü B. Yani tam tersini istiyor. O da ne olacaktır? on bölü dokuz. Evet, on bölü dokuz olarak bulmuş olduk. Geldim sıradaki soruya. X kareli teriminin katsayısı. Arkadaşlar burada bir buradan x kareli terim gelecek. Bir buradan x kareli terim gelecek. İkisini birbirinin farkını alacağız. X artı bir üzeri beş ile başlayalım. Diğerinde ne var? X, x eksi bir üzeri dört. Şu eksiği koymasak da olur. Farkını alacağız nasıl olsa. N'in beş. R'yi biliyor muyum? Hayır. Çarpı. Çarpı. X üssü beş eksi R çarpı bir üssü beş. Eşit midir A x kareye? Evet. Buradan R'yi bulalım. Arkadaşlar zaten bunun bir önemi yok. bir. beş eksi R iki. R buradan üç mü arkadaşlar? R üç. Koy yerine beşin üçlüsü çarpı Katsayı diyor. Buradan bir şey gelmez. Buradan gelmez. Tamam. Bu A mıdır? Yani on mudur A? Evet. Bunu bulduk. Bu bir. iki. Diğerine geldim. Burada da dördün R'lisi diyoruz. X üssü dört eksi R çarpı eksi bir üssü R. Bunun da x kareli olmasını istiyorum. Yine dikkat arkadaşlar. dört eksi R iki dersek R buradan iki gelir. R buradan iki gelir. Getiririm yerine koyarım. dördün ikilisi. dördün ikilisi. E başka hocam bir şey gelir mi? Gelmez. Çünkü şu katsayıdan zaten şuradan bir şey gelmez. Buradan eksi birin karesi yani artı bir gelecek. Bu da B'ye eşit olur. O zaman direkt dördün ikilisi altıdır B diyeceksin. E, farkını istiyor aslında bizden. Bakın burada ne buldum aslında ben? on x kare buldum. Buradan ne buldum? altı x kare buldum. Farkı dört x kare. Yani sonucun katsayısı ne olur? dört olur. Cevabım da C seçeneği olacaktır. Peki. Baştan yedinci terim. Arkadaşlar formülü hatırlayalım. Neydi? E, açılımının baştan R artı birinci terimi diyorduk. N'in R'lisi diyorduk. Çarpı işte birinci elemanın diyelim ki x artı y gibi düşün. Birinci elemanın n eksi r'si, ikinci elemanın da r'si diyorduk değil mi? Mantık buydu. Tamam, o zaman R artı bir yedi, R bir kere altı. Tamam, bunu bulduk. N kaç? E, N'i zaten biliyorum on beş. O zaman şöyle başlamalıyım. on beşin altılısı çarpı birinci elemanı yaz iki x, farkını al. Bak dokuz çarpı ikinci elemanı yaz y, farkını al. Ee, alttakini yaz altı. İşte şıklarda bu olmalı. Tabii ki katsayı dediği için x y'ye bakmaya gerek yok. on beşin altılısı çarpı iki üssü dokuz gelecek arkadaşlar. Cevabım B seçeneği. Teriminin açılımında diyor katsayısı kaçtır diyor. X altı Y altı. Yapacağım şey şu. R'yi bilmiyorum. Bakalım. N'in R'lisi diyorum. X küp üssü n eksi R çarpı iki y kare üssü R mi demem lazım? Ve bunun da ben A x altı Y altı gibi bir sonucu olduğunu düşünüyorum. O zaman bakın altıya eşit dersen iki R altı, R buradan üç mü? Evet, bu bir. R'yi üç buldun. Koy yerine. Şurası n eksi üç oldu. Peki şu x'li olan kısma gel. X çarpı n eksi üç eşit midir altıya arkadaşlar? N de buradan beş gelir mi? iki olursa evet beş gelir. Tamam. Şimdi bizden istenen beşin üçlüsü beşin üçlüsü çarpı Katsayı diyor arkadaşlar. Buradan ekstra bir katsayı gelmez. bir çünkü öndeki ama buradan gelebilir. Nedir? R'ye sen e, iki demi üç demiştin. Bakınız. Buradan ikinin üçüncü kuvveti gelecektir. Ekstradan bu da beşin üçlüsü beş, dört, üç bölü üç, iki, bir çarpı ikinin üçlüsü de sekizdir arkadaşlar. Şunlar birbirini götürür. yirmi, yüz altmış bölü ikiden seksen yapacaktır. Cevabım Adana seçeneği olur. Devam edelim sekizinci soruyla. Sabit terimi kaçtır? Bakın yine n'i biliyor muyum? Evet beş. R'yi biliyor muyum? Hayır. X kare üssü farkını al. Bak farkını al. Çarpı x üssü eksi üç. Eksi üç üssü r. Değil mi? Bu neye eşit olacak? Sabit yani x üzeri sıfır. Buradan da bak iki çarpı beş eksi r. Yani ne olacaktır? on eksi iki r. iki r. Şuradan da eksi üç r sıfır mı? on eşittir beş r. R buradan ne gelir? iki gelir arkadaşlar. R'yi iki olarak bulduk. Şimdi R'yi iki olarak bulduktan sonra alalım yerine koyalım. beşin ikilisi çarpı var mı başka bir şey hocam? Zaten orası sabit gelecek. Almaya gerek yok. Bitti. beşin ikilisi de nedir? beş dört bölü iki birden ondur. Cevabım da B seçeneğidir. Geldim. İfadesinin açılımında x üssü eksi on ikili terimin katsayısı. Hmm. altı üssü dokuz olduğuna göre A kaçtır? Tamam. E, n'i biliyor muyum? dokuz. R'yi biliyor muyum? Hayır. dokuzun R'lisi. X üssü dokuz eksi R çarpı A artı bir çarpı x üssü eksi iki. Bunu yukarı attım. Üssü R eşit midir A x üssü eksi on ikiye? Evet. E, A'yı B vermiş hocam sana. altı üssü dokuz mu demiş? Tamam. Buraya bir altı üssü dokuz yazalım. Buradan bakalım ne olacak. Önce bir R'yi bulmaya çalışalım. Şuradan dokuz eksi R geliyor. Buradan x'in kuvveti eksi iki R geliyor. Eşit midir eksi on ikiye? Evet. Attım sola yirmi bir üç R R yedi arkadaşlar. Yerine koydum. dokuzun yedilisi. Katsayı dediği için buradan bir şey gelmez. Buradan A artı birin bakın R'yi yedi buldun. yedinci kuvveti. Evet. Eşit midir? altı üssü dokuza. Çünkü katsayı bu çıktı. Tamam. Şimdi dokuzun yedilisini hesapladığınız zaman dokuzun ikilisine eşittir. O da otuz altıdır. Tamam mı? otuz altı çıkıyor burası. A artı bir üssü yedi eşittir. Şimdi altı üssü dokuz. altı üssü dokuz. Şimdi buna dikkat. otuz altı altının karesidir.
E bura altının dokuzu. Demek ki şurası altı üzeri yedi. A artı bir altı olmalı. A da buradan ne gelir? beş gelir arkadaşlar dersin. Bunda güzel bir soru. Yapıştır geç. Geldim on numaralı soru. M ve N doğal sayılar olmak üzere. Bunun sabit terimi otuz altı olduğuna göre M artı N toplam. Nasıl yapacağız arkadaşlar? N'in R'lisi çarpı X üssü farkını al çarpı dört bölü X üssü M üssü R. Bunun otuz altı olduğunu söylüyoruz ve X'in üstünde hiçbir şey kalmadığını, yani X üssü sıfır olacağını söyleyeceğiz. Burada biraz da bir yorum yapmamız lazım. Şöyle bir yorum yaparsak en hızlı çözüme ulaşırız. Arkadaşlar burada dördün katı bir sayı mı gelecek? Buradan herhangi bir katsayı gelmeyecek. Buradan da bir tam sayı gelecek. Evet. O zaman ve bu sonuçta otuz altıyı mı verecek? Peki dört çarpanını nasıl yazabilirim ben? Ancak dörde dokuz şeklinde yazabilirim. dörde dokuz şeklinde yazacaksam burası dört olacak. dört olması için de R'nin bir olması lazım. E, buranın da dokuz gelmesi lazım. Başka yerden katsayı gelmiyor. Demek ki N'mizin de dokuz olması lazım. N dokuz, R bir arkadaşlar. Devam ediyoruz M'yi bulmak için. Arkadaşlar sen buraya bir dedin e, ve N'ye de ne dedin? dokuz dedin. R'de bir dedin değil mi? Tamam, şu oldu bak. dokuzun birlisi x üssü sekiz çarpı dört bölü dört, üstünü yazmıyorum R'yi çünkü bir zaten. X üssü M mi? Arkadaşlar buranın sabit çıkması gerekmiyor mu? O zaman ne olacak? Bu bunu götürmeli. Götürecekse sekizi M'de ne olmalı? sekiz olmalı arkadaşlar. Neyde ne buldun? dokuz buldun. Topla on yediyi yapıştır ve geç. Dedik ve böylelikle binom konusunda tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. kırk bir günde A Y T kampı devam ediyor. Görüşürüz.